Kütahyalı esnaftan örnek davranış, Ağustos ayı gelirlerinin yüzde yirmisini afet bölgelerine bağışladı. Esnaflar ülke genelinde son zamanlarda yaşanan afetlere sessiz kalmadı. Kütahya'da esnaflık yapan Adnan Lekesiz de Ağustos ayında elde edilen gelirin bir kısmını afet bölgelerine gönderme kararı aldı. Afetzedelere nasıl faydamız olur düşüncesiyle yola çıktıklarını söyleyen esnaf kampanyayı anlattı.
Ağustos ayının başından önce işte Temmuz ayının sonu gibi önümüzdeki ay böyle bir girişimde bulunsak, en azından kazancımızın yüzde yirmisini buraya ayırsak bir faydamız olur mu diye düşünerek böyle bir şeyi şey yaptık ve Ağustos ayının birinden itibaren bu ay içerisindeki tüm kazancımızın yüzde yirmisini buraya bağışlamaya hedefledik.
Diğer esnaflara da örnek olmak istediklerini belirten Lekesiz, vatandaşlardan olumlu dönüşler aldıklarını aktardı.
En azından belki arkamızdan e, devamı gelir diye düşündük. Sağ olsun vatandaşlarımız da ellerinden geldiğince şey yapıyorlar. E, hani çok e, memnun kalanlar ve övgüde bulunanlar var. İnşallah bir faydası olur.
Özellikle sosyal medyadan büyük ilgi gördüklerini belirten duyarlı esnaf, yardımları kurumlar aracılığıyla göndermeyi planladıklarını kaydetti.
Sosyal medyadan falan çok güzel tepkiler aldık. Yani ilk gün e, telefonlar olsun, işte mesajlarla falan çok güzel tepkiler aldık. Herkes tarafından e, beğeni gördü yani. Özellikle hani e, bir ulaştırabileceğimiz herhangi bir yardım hesap numarası var mı diye sorduk. Aslında direkt hesap numarasını yazmayı düşünüyorduk ama e, AFAD'ın bu konuda bir çalışma yaptığını, daha sonra da bu tür bir hesap numaralarının falan belirleneceğini duyduk.
Adnan Lekesiz ilerleyen zamanlarda da kampanyayı sürdürmeyi düşünüyor.
Biz Ağustos ayı için diye düşündük ama Allah rast getirir, işlerimiz devam ederse de daha sonrasında da devam ederiz inşallah.